Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber köstebek pasta yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. üç adet büyük boy muzum, üç adet yumurtam, üç yemek kaşığı kakao, bir su bardağı sütüm, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şekerim, iki buçuk su bardağı kadar unum, şurada iki buçuk su bardağı kadar sütüm var. Bu iki buçuk su bardağından da az olabilir. iki su bardağıydı, evet. iki paket krem şantim var. Pastacı kremam, kabartma tozum ve şekerli vanilim var. Öncelikle üç yumurtamı kabıma alıyorum ve üzerine şekerimi ilave ediyorum. Mikser yardımıyla çırpacağım. Güzelce karıştırdım. Gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine yarım su bardağı sıvı yağımı, bir su bardağı sütümü, üç yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. İyice karıştırıyoruz. Başlatma. Gördüğünüz gibi son halimiz şu şekilde. Şimdi üzerine unumuzu ilave ediyoruz. Üzerine bir paket şekerli vanilini, bir paket de kabartma tozunu döküyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi içinde un topaklanmaları azalana kadar karıştırdım. Şimdi önceden yağladığım tepsime, yani kek kalıbıma döküyorum. Evet arkadaşlar, kekimi kalıbıma doldurdum. Şimdi yüz yetmiş beş derecelik önceden ısıttığım fırında kırk dakika pişireceğim. İlk otuz dakikasında fırının kapağını açmamaya gayret gösterin çünkü kekimiz sönebilir. Şimdi fırınıma atıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi kekim pişerken ben de içine hazırlayacağım. Kremamızı hazırlıyoruz. iki buçuk su bardağı sütümüzü alalım. İçine iki paket krem şanti dökecektik. Şöyle. Bir pakette pastacı kremamız vardı. Onu da üzerine ilave ediyoruz. Ve bunu mikserle beş dakika boyunca çırpacağız. İyice karıştırdım. Gördüğünüz gibi koyu bir kıvam oldu. Şimdi kekim pişene kadar bunu buzdolabına koyacağım. Kekim piştikten sonra ilk sıcaklığını alacak. Ondan sonra işlemlerimize devam edelim. Gördüğünüz gibi kekimiz fırından çıktı. İlk sıcaklığı gitti. Geniş bir kaba koyduğum için fazla kabarma olmadı. Yayvan oldu. Zaten böyle bir kek istiyordum. Şimdi ortasından yuvarlak şeklinde keseceğiz. Çok derine inmeden. Şöyle üstten o parçasını alacağız. Şöyle üstten kekimi alıp kabıma dolduruyorum. Şöyle bıçak yardımıyla böyle içine oymaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içini boşalttım şöyle. Şimdi muzlarımı içine yerleştireceğim. Şöyle açalım. üç muzum az geldiği için bir tane daha muz ekledim. Bölerek böyle yerleştirdim. Şimdi üzerine hazırladığım krem şanti ve pasta kremamı koyuyorum. Şöyle boşluklarını doldurarak yerleştiriyoruz.
Kremamızı güzelce yaydık. Şimdi kalan kek kalıplarımı rondodan geçirdim. Şöyle un haline getirdim. Pastamızı ortaya alalım ve bunları pastamızın üzerine dökmeye başlayalım. Şöyle biraz yanlara yayılacak. Onları ellerimize bastıracağız. Şöyle köşelere doğru. Açık kalmayacak şekilde bastırıyoruz. Gayet güzel kapandı. Son halimiz bu şekilde. Şimdi ben bunu buzdolabına atacağım. iki ila üç saat arası dinlenecek. Ondan sonra kesip yemeğe hazır olacak. Gördüğünüz gibi pastam buzdolabında dinlendi. Ben üç dört saat yerine akşamdan yaptığım için sabaha kadar dinlendirdim. Şimdi buzdolabından çıkarttım ve bir dilim kesiyorum. Gördüğünüz gibi kestim dilimimi. Tabağıma alayım. Şöyle dilimimizi çıkartalım. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Muzlarımı içinde, üstünü, pastamın içinde göstereceğim. Şöyle kek kalıbım tabanındaydı. Onunla beraber şöyle pastanın içinde göstereyim. Gayet güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.